Arkadaşlar eşitsizliklerin birinci testiyle devam edelim. Birinci sorumuzda eşitsizliğini sağlayan kaç tam sayı değeri vardır demiş. Öncelikle bizim burada kökleri bulmamız lazım. Burasını sıfır yapan değer beş, burasını sıfır, değer, sıfır yapan değer bir olduğuna göre eşitsizlik tablomuzu yapıyoruz. Ve sayı doğrusunu küçükten büyüğe sıralıyorum. bir ve beş şeklinde. Burada beş ve bir köklerimiz. Buna göre x'in katsayılarına bakıyoruz. Burada x'in önündeki işaret burada artı. Burada da aynı şekilde artı olduğuna göre artı çarpı artıdan tamamı artı geldiğine göre o zaman burada artıyla başladım. Ve e, buradaki ifade geldiğinde eksi oldu. Tekrar buradan sonra işaret değiştirdi ve artı oldu. Bize küçüktür ifadesini istediği için ortadaki kısmı taradım. Buna göre bir ile beş arasında eşitlik olmadığı için bir ve beşi almıyorum. Bu arada iki, üç ve dört olduğuna göre üç tane tam sayı değeri vardır deriz. İkinci sorumuzda çözüm kümesi için yine aynı şekilde sıfır yapan değer burada beş, burasını sıfır yapan değer eksi dört olduğuna göre eşitsizlik tablosunda yine aynı şekilde eksi dört ve beşi yazıyorum. Burada beş ve eksi dört değerimiz köklerimiz gelecek. Buna göre yine aynı şekilde x'lerin işaretleri artı olduğuna göre artının artıya bölümünden yine artı geldi. O zaman artıyla başladık. Eksi artı bizden yine küçüktür ifadesini istediği için eksi tarafı taradık. Buradaki ifadeler yine dahil olmadığı için eksi dört ve beşi almıyorum. O zaman nedir? Eksi dört ile beş aralığında olacaktır deriz. Buradan da cevabımız E şıkkı olur. Üçüncü sorumuzda eşitsizliğini sağlayan kaç tam sayı değeri vardır demiş. Çarpanlarını ayıralım. Burasını beşe eksi dört şeklinde yazarsak eğer x artı beş, x eksi dört şeklinde yazdığımızda denklem elde ederiz. Buna göre köklerimizden biri eksi beş, biri de dört gelecek. Tabloyu yaptık. Eksi beş ve dört köklerimizi işaretledik. Artı ile başlamış. Eksi artı şeklinde ve yine küçüktür kısmını istemiş. Burada eksi beş ve dört eşitlik olduğu için dahil olacak. O zaman eksi beşten başlayacak. Kaç tane olduğunu soruyor bize. Eksi beşten başlayacak. dörde kadar devam edecek. Şimdi burada arada da sıfır var. Şöyle diyelim. Eksi beş ile eksi bir arasında beş tane var. bir ile dört arasında dört tane var. Bir de sıfır var burada. O zaman toplamda on tane değer gelmiş olur. Dördüncü sorumuzda eşitsizliğini sağlayan tam sayı değerini istemiş yine. Kökümüz eksi beş. Burada da üç. Burada baktığımız zaman e, x'in işareti eksi, burada x'in işareti artı çarpımlarından o zaman işaretimiz eksiyle başlayacak. Eksi artı eksi dedim ve büyüktür kısmını istediği için pozitif tarafı taradık. Eşitlik olmadığı için eksi beş ve üçü almıyorum. Aradakileri alacağız yine, yani eksi dörtten başlayacak. ikiye kadar gidecek burada. Bu arada da toplamda yedi tane tam sayı değerimiz vardır. Şimdi sorumuzda yine köklerimize bakalım. Burasını sıfır yapan eksi üç, burasını sıfır yapan altı. O zaman eksi üç ve altıyı yazdık.
Ve e, burada x'in işareti artı, payda da x'in işareti eksi olduğu için artının eksiye bölümünden eksi geldi. Eksiyle başladım. Artı, eksi ve bizden büyük kısmı istediği için artı tarafı taradım. Dahillik verilmemiş. O zaman yine eksi üç ve altı olmayacak. Eksi iki toplamlarını istemiş bu, bu, bu sefer. bir, iki, üç, dört ve beş değeri gelecek. Buradan eksi iki, eksi bir zaten gitti. sıfır değeri zaten toplamaya katkısı yok. üç, dört ve beşin toplamından da cevabımız on iki gelecek. Altıncı sorumuzda kümede kaç tane negatif tam sayı vardır demiş. Şimdi kökleri bir yazalım. Eksi yedi, buradan üç, buradan altı, buradan da eksi iki. Küçükten büyüğe sıralayalım. En küçük eksi yedi geldi. Eksi iki geldi. üç ve altı kökleri geldi. Buna göre işaretlere bakalım. Burada işaret, x'in işaretleri artı, payda da artı olduğuna göre direkt artı ile başlayacağız. Artı, eksi, artı, eksi ve artı. Bizden küçük tarafı istemiş. Eksi kısımları taradık. Ve buna göre negatifleri istemiş bizden. Eksi yedi ile eksi iki arasında dahillik yok. Eksi yedi ile eksi ikiyi almayacağım. Arada eksi altı, eksi beş, eksi dört ve eksi üç var. Buradan zaten negatif sayı gelmez. O yüzden burada toplamda dört tane tam sayı değeri olur. Yedinci soruda kaç doğal sayı vardır demiş. Şimdi burasını çarpanlarına ayırdığımız zaman eksi dörde eksi bir olacak. Yani x eksi iki bölü x eksi dört, x eksi bir küçüktür sıfır. O zaman köklerimiz buradan iki gelecek. Buradan da dört ve bir gelecek. Sıralıyorum yine. bir, iki ve dört şeklinde. Buna göre e, yine aynı şekilde bu üst tarafta yani pay kısmı da artıyla başlamış. Payda da artıyla başlamış x, x'in işareti. En büyük derecenin işaretine bakıyoruz. Artı, eksi, artı ve eksi ve eksi kısımları istemiş. Kaç doğal sayı vardır diyor. Şimdi sıfır dahillik ve vermemiş burada. Yani biri alamam. Birden önce burada bir sıfır doğal sayımız var. Bunun dışında iki ile dört arasında yine iki ve dördü de alamam. Arada da üç var sadece. O halde iki tane doğal sayımız vardır. Sekizinci sorumuzda eşitsizliğin çözüm kümesini istemiş. Şurayı çarpanlarına ayıralım önce. Paydada da x artı bir değerimiz var. Büyüktür sıfır. Buradan iki, buradan eksi iki ve paydadan da eksi bir kökleri geldi. E, hepsinin işareti artı olduğu için artıyla başladık. Eksi, artı ve eksi geldi. Buna göre e, burada bizden büyük kısmını istediği için artı kısmı taradım. Çözüm kümesini istemiş. Şimdi yine aynı şekilde dahillik yok. Eksi iki ile eksi bir arası olacak. Birleşim iki ile artı sonsuz arası olacak o zaman. Buradan da doğru cevabımız A şıkkı olur.
dokuzuncu sorumuzda eşitsizliğini sağlayan tam sayı değerini istiyor. beş ve üç değerlerimiz var burada. Sıraladık. Şimdi burada e, işaretlere baktığımız zaman burada x'in işareti eksi, burada x'in işareti eksi olduğuna göre çarpımları artı geldiği için artı ile başladım. Eksi, artı ve eksi tarafı istemiş. Küçük tarafı istediği için. üç ile beş arasında sadece dört geleceği için bir tane doğal sayı vardır. Bir tane tam sayı değeri vardır. onuncu sorumuzda kaç doğal sayı vardır diye sormuş. Burasının köklerine baktığım zaman x eksi üç, x artı üç olduğuna göre üç ve eksi üç gelir. Buradan da eksi iki gelir kökler. Burada bize x karenin işareti artı, burada da artı olduğuna göre artıyla başladım. Ve küçük kısmı istemiş. Kaç doğal sayı vardır dediğine göre buradan bir doğal sayı gelmez. Bu aralıkta doğal sayı sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir. Bir de dahillik olduğu için üç de olabilir. O yüzden dört doğal sayı vardır. on birinci sorumuzda kaç doğal sayı sormuş yine. Burada köklerimiz buradan beş, buradan sıfır, buradan da eksi bir geldi. Buna göre e, buradan x işaretleri artı olduğuna göre artı, eksi, artı, eksi dedim. Ve negatif tarafı taramış. Yine doğal sayı olduğu için buradan bir değer gelmez. Bu aralıkta baktığımız zaman sıfır, e, pay kısmını x yerine sıfır yazdığımız zaman dahillik olduğu için sıfır alırız. bir, iki, üç, dört ve beş değerini aynı şekilde alırız. Buna göre burada toplamda altı tane doğal sayı vardır. on ikinci sorumuzda on altı eksi x kare burayı dört eksi x, dört artı x şeklinde çarpanlarını ayırabildiğimiz için dört ve eksi dört köklerimiz olacak. Buna göre x karenin işareti eksi olduğu için eksiyle başladım. Artı eksi geldi ve büyük kısmı istediği için bu aralıktan bahsetmiş. Dahillik olduğuna göre de eksi dört ile dört kapalı aralığı olacak. Yani B şıkkı. on üçüncü sorumuzda tam sayıların toplamını istemiş. Burayı çarpanlarına ayırdığında x artı x çarpı x artı altı küçüktür sıfır. O zaman sıfır ve eksi altı köklerimiz. X'in işareti artı olduğu için artı ile başladım. Eksi artı ve küçük kısmı istemiş. Tam sayıların toplamı. Eksi altı ve sıfırı dahil almıyorum. Eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki ve eksi birden dolayı toplamları da eksi on beş olacak. on dördüncü sorumuzda öncelikle yirmi beş karşı tarafa atalım. X kare eksi yirmi beş büyük eşittir sıfır ve burası x eksi beş, x artı beş diye çarpanlarına ayrıldığı için köklerimiz beş ve eksi beştir. X'in işareti artı, o yüzden artı ile başladım. Eksi artı ve bizden büyük eşittir kısmını istemiş. Ama e, normalde burasını istiyor ama sağlamayan dediğine göre o zaman bu aralıktakileri alacağım. Şimdi normalde sağlayanları isteseydi dahillik olduğu için eksi beş ve beşi de alacaktım. O zaman sağlamayan kısımlar bu arada kalanlar olacak. Yani eksi dörtten dörde kadar olan tam sayı değerlerimiz olacak. Burada da toplamda e, dokuz tane tam sayı değerimiz vardır.
on beşinci sorumuzda kaç tam sayı değeri sağlar? beş x'i karşı tarafa alalım öncelikle. Ve burasını eksi sekiz artı üç şeklinde çarpanlarına ayırdığımız zaman köklerimiz sekiz ve eksi üç olacak. İşareti artıyla başlamış x karenin. Şunları da yazalım. Buna göre bizden küçük kısmı istediği için eksi tarafı taradık. Ve dahillik olmadığı için eksi üç ve sekizi almıyorum. Bu aralıkta eksi ikiden başlayıp yediye kadar gideceğiz ve toplamda on tane tam sayı değeri gelecek. on altıncı sorumuzda eşitliğini sağlayan kaç tam sayı değeri vardır demiş. Şimdi burasını sıfır yapan değer, şimdi şöyle açalım burasını, x artı bir çarpı x artı birdir burada. Küçüktür sıfır. Buradan da eksi bir, buradan da eksi bir. Ve eksi birden iki tane olduğu için eksi bire çift katlı köktür deriz ve tabloda çift katlı kökleri her çift sayı, mesela iki tane dört tane fark etmez. Çift sayılardan varsa eksi bir çift katlı kök olmuş olur. Ve tek bir kök değerimiz var farklı olarak eksi bir ve burada çift katlı kök olduğunda bu şekilde işaretleriz ve e, artıyla başladığında burada işaret değiştirmez, yine artı olarak devam eder. Buna göre e, burada bizden küçüktür kısmını istediğin için tarayabileceğim bir negatif kısım yok burada. O yüzden buradan bir değer gelmez. Sadece eksi bir değeri yazdığımızda bu ifadeyi sıfır yapacaktır. Negatif yapan gelmedi. O yüzden tek kökümüz eksi birdir. Kaç tane dediği için de bir tane olacak.